Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere uzun zamandır kullandığım ve memnun kaldığım madeni para koleksiyonerlerinin ve özellikle hatalı madeni para koleksiyonerlerinin kullanabileceği, onlar için de faydalı olabilecek bir ürünü, bir malzeme göstermek istiyorum sizlere. Bir madeni para maşası. Ee, bu ürün nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Ee, fiyatı ne kadar? Nereden alabilirsiniz gibi e, şeyleri bu videoda sizlere anlatacağım. Öncelikle ürünümüz bir e, madeni para maşası. Yani parayı e, tutmamıza, kavramamıza, kavramamıza, kaldırmamıza, bir yerden alıp bir yere koymamıza vesaireye tutmaya yarayan bir ürün. Tabii öncelikle şunu e, düzeltmek istiyorum. Buraya bir vurgu yapmak istiyorum. Bu bir cımbız değil. Çünkü e, hem pul koleksiyonunda hem para koleksiyonunda bu tür kullandığımız ürünlere cımbız diyenler var. Yani pul cımbızı veya pul e, veya para cımbızı diyorlar. Bunlar pul cımbızı değil, pul maşası. Para cımbızı değil, para maşası. Neden cımbız değil? Çünkü biz bir şey tutup kopartmıyoruz. Mesela bir kaş falan almıyoruz. Maşa yani tutmamıza, kaldırmamıza yarayan bir ürün. Bunun için de maşa, cımbız değil. Buna özellikle vurgu yapmak, bunu özellikle düzeltmek istiyorum. Cımbız diyenler cımbız demesin, maşa olduğunu bilin. Şimdi ürünü nasıl kullanıyoruz onu göstereceğim sizlere. Çok basit ama bakın şuraya bastırıyoruz. Şöyle şuraya bastırıyorum ve ağız kısmı genişleyip açılıyor. Bıraktığınızda da zaten parayı tutacak. Burada şöyle hatalı bir elli kuruşumuz var. Mesela onu tutalım. Şöyle açtım, getirdim, bıraktım ve hemen zaten tuttu. Sıkıca kavruyor parayı. Bakın. Şöyle bırakayım şuraya da. Şöyle şuradan yine alalım. Bakın bu arada bu kırmızı olan tarafları plastik. Paraya zarar vermeyen yumuşak güzel bir plastik. Parayı rahatlıkla, güvenle böyle tutabilirsiniz. Paraya sıkıca kavruyor oldukça iyi bir şekilde bakın. Evet. Mesela parayı aldınız. Diyelim ki ya bunu kimler kullanabilir? Niçin kullanabilir? Onu söyleyelim. Tabii ki şu an elimde şöyle gördüğünüz eldivenleri de kullanabilirsiniz. Fakat onlara alternatif ve size yine daha da yine farklı bir açıdan faydası olabilecek bu e, para maşasını da kullanabilirsiniz. Madeni para maşası. Ne işe yarar? Mesela parayı diyelim ki daha yakından bakacaksınız. Daha yakından bakacaksınız. Bir büyüteç altında veya bir ışık altında inceleyeceksiniz. Mesela para tabut baskı mı diye şöyle çevirip bakacaksınız. Bakın rahatlıkla böyle çevirip çevirebiliyorsunuz. Veya parayı bir yerden aldınız, incelediniz. Ondan sonra diyelim ki bir kapsüle koyacaksınız. Bakın e, karton kapama demiyorum. Çünkü o kendinden yapışkanlı, artık o karton kapamaları kullanmıyorum ve tavsiye de etmiyorum. Bunun yerine alternatif neler var? Daha sonra bunları da uzun bir videoda yine anlatıp göstereceğim. Mesela bir kapsüle koyabilirsiniz. Bakın hala burada böyle duruyor. Veya ne var?
Bakın diyelim ki şöyle bir zarf var. Konusu gelmişken, yeri gelmişken şöyle birkaç tane göstereyim. Yine kağıt ama asidi alınmış, asitsiz bir kağıt. Hemen şöyle şöyle açılıyor. Bir mektup gibi bir şey, zarf gibi daha doğrusu. Hemen paramızı buraya bıraktık. Şöyle de kapanıyor. Ve bunu isterseniz yine madeni para albümünüze de koyabiliyorsunuz bu şekilde. Boyutu e, karton kapamalarla aynı. Dış boyutu. Paramızı yine çıkaralım. Bakın veya ne var? Onu da söyleyeyim. Şöyle e, yine bu şekilde şöyle zarf türü şu şekilde yine aside alınmış plastikten. Yine paraya zarar vermez bakın bunlar. Yine Leuchtturm markasının böyle bir ürünleri var. Şöyle şeffaf plastik. Bakın. Şöyle şurada işte cepli. Şurası cepli. Elimde eldiven olduğu için biraz zor açtım. Evet, şuraya parayı koyuyorsunuz. Burada da yine bir cep var. Burada da bir kağıdı var. Buraya da isterseniz böyle bir not alabiliyorsunuz. Ben mesela not almışım. Çil altı demişim. Kondisyon ve tabut baskı. Tabut baskımı ona da bakalım nasılmış. Bakın şöyle. Parayı şöyle tuttuk. Tam düz bir şekilde. Şöyle çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Atatürk e, böyle yan yatmış durumda. Yani para tabut baskı. Şimdi bu videoda tabut baskı nedir anlatmayacağım ama tabut baskı bilmeyenler, daha önce ilk defa görenler, ilk defa duyanlar da bunun kanaldan videosunu izleyebilirler. Daha önce yaptım. Yani tabut baskı nedir? Daha önce bunu göstererek anlattım. Bunu kanaldan bulup izleyebilirsiniz. Madeni para oynatma listesinden, madeni para koleksiyonu oynatma listesinden tabut baskı nedir? Tabut baskı para videosuna bakabilirsiniz. Evet. Yani böyle karton kapamaya alternatif ürünler var. Onu da söyleyeyim. Ama bununla ilgili daha sonra başka uzun bir videoda yapacağım. Daha detaylı, daha çok şey gösterdiğim. Ama yeri gelmişken göstereyim dedim. Yani pul maşamızı, pardon para maşamızı, para maşamızı alarak şöyle hemen rahat bir şekilde kavruyoruz. İstediğimiz yere hemen rahatlıkla parayı kullanabiliyoruz. Veya işte benim gibi video çekenler için veya işte fotoğraf çekenler için oldukça güzel bir ürün. Şimdi e, neden bunu gösteriyorum bir de? Çünkü bunca zamandır öyle şeyler gördüm ki yani gerçekten akıl almaz, inanılmaz şeylerdi. <laughs> Onların birkaçını da söylemek istiyorum size. Ee, özellikle maalesef bazı hatalı para koleksiyonerlerinde gördüm ama onlar da e, koleksiyoner demek istemiyorum pek. Yani şu madeni paraları neyle tutanları gördüm, ben size onu söyleyeyim. Bakın tırnak makası. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Tekrar edeyim, tırnak makası. Madeni paraları, böyle hatalı madeni paraları özellikle tırnak makasıyla tutanları gördüm. Ondan sonra penseyle tutanı gördüm. Karga burnuyla tutanı gördüm. E, makasla tutanı gördüm. E, çamaşır mandalıyla tutanı gördüm. Çamaşır mandalıyla tutmuş, fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Çamaşır mandalı. Evet. Tırnak makası. <laughs> Yani e, onlar için de bu videoyu yapmak istedim.
Bakın böyle bir şey var. Böyle bir şey alıp kullanabilirsiniz. Ee, çünkü o kullandığınız şeyler maalesef paraya zarar veriyor. Yani o tür şeylerle madeni paraları tutmaya kalkarsanız zarar verirsiniz. Kondisyonunu bozarsanız, bozarsınız ve değerini düşürürsünüz. Tabii ki sizler sevgili abonelerim, sevgili takipçilerim, sevgili izleyicilerim, siz değerli koleksiyonerlere de sevdiğim, memnun kaldığım ve sizlerin de kullanabileceği şeyleri göstermek istiyorum ve göstermeye de devam edeceğim. Evet. Peki bu ürünü yani nasıl kullanacağımızı gösterdik, zaten oldukça basit. Ee, adını söyledik. Ee, para maşası dedik. Cımbız değil dedik. Bunu düzelttik. Ne var? Hım, şu var. Ee, bu aynı zamanda yengeç maşa diye de geçiyor. Onu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Yengeç maş-, maşa. Şöyle şu hareketi yaptığından şu şekilde böyle, e, ağız kısmı böyle açıldığından buna yengeç para maşası ya da yengeç madeni para maşası da deniyor. Yani bunu siz Türkiye'den almak istiyorsanız, internette arayacaksanız yengeç madeni para maşası, e, para maşası veya madeni para maşası diye arayabilirsiniz. Markasını da söyledim. Leuchtturm marka. Yani leuchtturm madeni para maşası, leuchtturm, e, para maşası diye de bakabilirsiniz. Onunla ilgili de bilgi vereyim biraz. E, leuchtturm bir Alman markası. Bir Alman markasının ürünü bu. Ee, tabii kafalar karışmasın. Bu ürün aynı zamanda Lighthouse diye de geçiyor. Lighthouse mı Leuchtturm mu, onunla ilgili açıklamayı da yapayım sizlere. Şimdi ürün normalde Almanya çıkışlı. Yani leuchtturm bir Alman markası. Fakat bunun, e, Amerika'da ve Kanada'da bir, e, yani Amerika ve Kanada pazarında da var. E, farklı pazarlarda, yani bu pazarda, e, Lighthouse ismini kullanıyor. Yani Amerika'da, Kanada'da bu Lighthouse markasıyla, e, yer alıyor. O, oysa aynı marka, yani aynı ürün, öyle söyleyeyim, aynı marka, aynı ürün, aynı malzemeleri satıyor, aynı şeyleri satıyor. Tek bir, e, şirkete, e, ait aslında leuchtturm, ama Amerika pazarında ve Kanada pazarında Lighthouse ismiyle yer, yer alıyor. Orada o, o pazara o isimle çıkmış. O şekilde satış yapıyor diyelim. Ama aynı şirket, yani malzemeler, ürünler aynı, kafalar karışmasın. Şöyle söyleyeyim, işte Kanada'da, Amerika'da var. Lighthouse diye geçiyor. İşte İspanya'da, Fransa'da falan da var. Leuchtturm diye geçiyor. Fiyatlardan da bahsedeyim sizlere. Ee, Amerika'da, e, on altı nokta doksan beş dolar. Yani beş sent daha ekleyelim, on yedi dolar diyelim bu ürünün fiyatı. Ee, vergiler hariç tabii ki, vergiler hariç, kargo hariç. Almanya'daki fiyatı da on üç nokta doksan dokuz euro. Yani bir sent daha eklersek Almanya'da da bu madeni, e, para maşası on dört euroya satılıyor kendi sitesinde.
Ee, eğer oralarda bir tanıdığınız, bir yakınınız varsa onlara da aldırtabilirsiniz. İşte yani yazın falan böyle Türkiye'ye gelecek bir gurbetçi tanıdığınız varsa diyelim. Ee, işte Fransa'da olur, e, İspanya'da olur. İspanya biraz daha zor belki ama Fransa'da, Almanya'da, Kanada'da, Amerika'da olabilir bolca e, birçok kişinin. Oralardan da aldır, bu ürünü aldırtabilirsiniz onlara. Gereken size getirirler. Çünkü bu sefer siz e, yüksek bir kargo ücreti de ödeyeceksiniz, onu da söyleyeyim. E, ama oradaki fiyatları da bilin. E, Türkiye'den nereden alabilirsiniz? Türkiye'de nasıl arayacağınızı söyledim. Yengeç madeni para maşası, para maşası, madeni para maşası diye arayabilirsiniz. E, Türkiye'de de bu Leuchtturm'un, e, bu leuchtturm markasının yetkili temsilcisi var, yetkili bayisi var. Yani işte ürünleri burada satan var. Şu an elinde var mı bilmiyorum tabii ki. Ama ben size herhangi bir yer söylemeyeceğim. Herhangi bir isim vermeyeceğim. İnternetten siz arayın. Yani herhangi bir yeri tavsiye ediyor, herhangi bir yere sizi yönlendiriyor değilim. Onu söyleyeyim. Ee, tabii yine e, yurt dışından bu ürünü kendisi getirtip, hani yetkili bir temsilci, e, bir bayi olmadığı halde bu ürünü getirtip yine internette birçok yerde sitede kendi satanlar da var. Artık kim satıyor, kaça satıyor bilmiyorum. Dediğim gibi internette siz arayın, bakın nerede ucuza buluyorsanız oradan alın. Bakın benim tavsiyem bu. Gidin şuradan alın demiyorum. Bu satıyor demiyorum. Şu iyidir, bu kötüdür demiyorum. Yurt dışındaki fiyatları söyledim. Sizler de gelip kontrol edebilirsiniz ama yurt dışındaki fiyatlar bu. Hemen bugün bakıp söyledim. Bugün de çekiyorum bu videoyu. Ee, ve bu akşam da yayınlayacağım. Ee, Türkiye'de de fiyatlara bakın. Nerede ucuza buluyorsanız, nereden alabiliyorsanız oradan alın. Onu söyleyeyim. Ha, ben satıyor muyum? Ben satmıyorum. Soranlar da oluyor. Şimdi isteyenler olacaktır. Ee, onu da söyleyeyim. Ben satmıyorum. Ee, ben bu tür şeylerin ticaretini yapmıyorum. Hani alayım, getirteyim, satayım, satayım diye yapmıyorum. Böyle bir şeyim yok benim. Ben alacağım zaman kendime göre alıyorum. Kendim kadar alıyorum. Kendim kullanıyorum. Ben getirtip satmıyorum. Onu söyleyeyim. Evet. Söylemediğimiz bir şey var mı? Ee, sanırım yok. İnternette nasıl arayabileceğinizi söyledim. E, fiyatları söyledim. E, leuchtturm ve Lighthouse aynı şirket, aynı marka, bunu söyledik. Fiyatları söyledik. Ee, evet, sanırım söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. Şunu söylemek istiyorum bir de. Ee, bir önceki videoyu izleyenler hemen hatırlayacaklar, hemen bileceklerdir. Ee, sizlere karşı, kanalımıza karşı bir savaş açılmış durumda. Ee, yani tekrar etmeyeceğim bunu ama şunu söylemek istiyorum. Ee, videoyu izleyen, bundan bir önceki videoyu izleyen, e, yorumlar yapan, yorum yapan, güzel yorumlarıyla bana destek olan, moral veren, beğeni yapan, e, hype yapan, puan veren hepinize, herkese çok teşekkür ediyorum. Yani yanımda olan, bana destek olan, desteğini gö- gösteren hepinize, herkese çok teşekkür ediyorum. Ve ben de sizlere buradan bir mesaj vermek istiyorum, bir e, bilgi vermek istiyorum, bir, bir şeyi paylaşmak istiyorum.
Sizler benim yanımda olduğunuz sürece, sizler benim arkamda olduğunuz sürece, sizler bana destek olduğunuz sürece, sizler bana bu kanala sahip çıktığınız sürece, sizler e, ben videolar yapayım istediğiniz sürece ben de yapacağım. Ben de size videolar çekmeye, paylaşmaya devam edeceğim. Yani sizler olduğunuz sürece bu kanalda olacak. Bunun bilgisini, mesajını sizlere vermek istedim. Sizler istediğiniz sürece, sizler destek olduğunuz sürece bu kanalda olacak. Ben de videolar yapacağım. Yani pes etmiyorum, vazgeçmiyorum. Ben de savaşmaya devam edeceğim. Pes etmek yok, vazgeçmek yok. Sizler istiyorsanız bu kanal ayakta kalacak. Sizler istiyorsanız bu kanal var olacak. Ben de anlatmaya devam edeceğim. Bunu söylemek istedim. Şunu da söyleyeyim. Kapatıyorum artık. Ee, tabii ki anlattım orada, e, biliyorsunuz e, beğeniler çok önemli. E, yorumlarınız ve e, hype yapmanız çok önemli. Yani kanalın var olması ve iyi bir şekilde devam etmesi için önemli. Bunun için sizlerden bu videoya da bir beğeni yapmanızı, e, güzel bir yorum yapmanızı ve hype yaparak puan vermenizi istiyorum. Bunu da yine yorumlar kısmından yapabiliyorsunuz biliyorsunuz. Bu şekilde destek olursanız ve bildirim zilinden de, o zilden de bildirim için e, tümünü açarsanız da ben de sevinirim. E, umarım e, anlatmadığım eksik kalan bir şey de yoktur. Eğer aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa da sorabilirsiniz. Yine yorumlarda da cevap vermeye çalışırım. Evet, e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım e, sizler için faydalı, e, bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.